ASELSAN Microtalk Cobra elimizde bir telsiz mevcut. Telsizin şimdi içini açacağız. Bakın bu arkadaki asma yerinin üstünde bir tırnak var. Buna bastırıp kendinize doğru çekip yukarıya doğru çektiğiniz zaman parça yerinden çıkar. Pil kapağını açıyoruz. dört tane ince pille çalıştığını görüyoruz. Yani altı volt. Cihazın arka plastik kapağında üç tane vida mevcut. Bu üç tane vidayı söktükten sonra arka tarafı açılıyor ve sonuç. Cihazın içi komple oksitlenmiş durumda. Cihaza su girmiş ya da suya düşürülmüş. Şu an resmen ölü olan bu cihazı diriltmemiz gerekiyor. Aseton yardımıyla devreyi temizlemek istiyorum. Sonra devreyi plastik aksamlardan tamamen ayırıp kenarda temizlemeye karar verdim. Yuvasından çıkartıyorum. Zaten burada tutan ekstra bir vidası yok. Devreyi burada önlü arkalı güzelce asetonla temizliyorum. Birazdan çalışıp çalışmadığını göreceğiz. İlk enerjiyi vereceğiz. Dikey ve yatay fırçalama yöntemiyle bütün parçalarının aralarına girip iyice temizlenmesini sağlıyorum. Hiçbir oksit devrede istemiyorum. Belki de çalışması için tek şansım var. Pil yüzeyi kısmında kalan buradaki pasları aldım, temizledim. Elektronik kartın ön yüzünde olan tuş taraflarını da temizliyorum. Oldu ya çalışacağı tutar. Bir daha tekrardan açıp tuş taraflarını temizlemeyeyim. Bu taraflar zaten biraz temiz gözüküyordu. Bir bez yardımıyla da iyice oralarında temizlenmesini sağladım. Cihazın biraz kurumasını bekliyorum. Burada bir tane de siyah kablosu koptu. Bu anten kablosu muhtemelen. Tuş takımlarını yerine takıyorum. O siyah kablo benim çok hoşuma gitmedi. Biraz ince bir tel. Oraya güzel kırmızı bir tane yeni kablo montajlayacağım. Anten kısmını buradan geçiriyorum. E, buradaki anten size o zaman alttaki kablo ne? Neyse çok da önemli değil. Ben yerine montajlayayım. Devreyi yerine taktım. Burada ekstra bir vidası yok. Güzel bir kırmızı kablo buldum. Onu yerine montajladım. Bakın devrede neredeyse hiçbir şekilde oksit kalmadı. Çalışması için test edeceğiz. Yandaki plastik tuşların olduğu kısımları da takıyorum. Şimdi benim elimde dört tane ince pil yok. Onun için ben bunu adaptörle çalıştırmayı deneyeceğim. Öncelikle pillerin şekilleri yardımıyla artı ve eksiği cihazda tespit ediyorum. Yani burada şu an sekiz tane bağlanma yeri var ya, yani siz sekiz tane sonuçta kablo bağlamayacaksınız. Artı ve eksiği tespit ettim. Daha sonra adaptörümü taktım. altı voltluk bir adaptör. Bu beyaz çizgili olan yüzde doksan genelde artıdır. Artıyı buraya sıkıştırdım. Eksiği de diğer tarafa sıkıştırdım. Açma tuşu nerede? Yukarıdaymış. Basıyorum. Vay, cihazın ekranı geldi. Tuşları deniyorum. Tuşlar çalışıyor. Hoparlörden ses geliyor.
Şu yanlardaki tuşlar da var. Onlar da çalışıyor. Ya cihaz çalıştı. Tekrar tekrar bütün tuşları kontrol ediyorum. Hatta şu altta da bir ışık tuşu var galiba. Ona da basıyorum. Bakın ışığı falan da yandı. Yani ne diyelim o zaman? Arkadaşımıza hayırlı olsun. Elimde bir de Midland'ın telsizi var. O da bozuk diye geldi. Onun da kontrollerini ben önden sağlamaya başlamıştım ama cihazın pil yuvasında biraz paslanmalar vardı. Ben onları temizledim. Bu arada bu telsizi de toparlayacağım artık. Yeni pilleri taktıktan sonra cihaz çalıştı. Onun için onun videosunu çok fazla yapma gereksinimi duymadım. Tamamen pil yuvalarındaki oksitlenmelerden kaynaklıydı. Cihazımız bu. Gördüğünüz gibi cihaz artık çalışıyor. Bir de bunun yan tarafta el telsizi var. Bu kulaklığı yerine takıyorum. Kontrolleri sağlıyorum. Hatta bu el telsizini de içini açtım ama onlar videoya girmedi. El telsizi de çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Kulaklık yerine tam oturmamış. Bu cihazda çok fazla işlem yapmadığım için bunun videosunu hızlı bir şekilde geçiştiriyorum. Tekrar tekrar kontrolleri sağlamak için cihazın el telsizinin içini açıp kablo ölçümlerini yapıyorum. Kablolarında da herhangi bir sıkıntı yok. Yani probumun birini el telsizine, diğerini de probun giriş uçlarına taktım. Bütün kabloları sağlam çalışıyor. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Midland G X T.